yüzde kırk beşlik zammın ardından gözler memur, emekli ve asgari ücretliye çevrildi, işte konuşulan zam oranı. Kamu çalışanlarına yüzde kırk beş oranında zam yapıldı. Hal böyle olunca milyonlarca emekli, memur ve asgari ücretli Temmuz ayında ne kadar zam alacağını merak ediyor. İşte konuşulan zam oranı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kamu işçisinin zam oranını açıklarken memur, emekli ve asgari ücret artışına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücret artışından memur ve emekli zammına yıl başında gerçekleştirdiğimizi çalışmaların devamını getireceğiz. Temmuz ayı enflasyon farkı ve refah payına dayanan hazırlıklarımız var, memurlarımız müsterih olsunlar. Onların haklarını teslim etmek boynumuzun borcudur. Kimseyi enflasyona ezdirmeyeceğiz, dedi. Peki yüzde kırk beş zam alan kamu işçilerinin ardından asgari ücret, memur maaşına ne kadar artış yapılır? İşte detaylar. Konuyla ilgili milliyet nokta com nokta tr'ye açıklamalarda bulunan yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş şu ifadeleri kullandı: kamu işçisinin taban aylığı işçi tarafının talebi doğrultusunda gerçekleşti. İşçi tarafının tüm talepleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması doğrultusunda kabul edilmiş oldu. Bunu olumlu bir gelişme olarak değerlendirmemize karşın tabanın üstünde ücret alanlarla taban ücret alanlar arasındaki makas daralmış oldu.